yirmi beş Temmuz Salı, Yeni Şafak yazarı Hüseyin Likoğlu yazısı. Fetullah Gülen doğru söylüyor. Yeni Şafak gazetesinin on beş Temmuz ihanet girişimi öncesinde T S K içerisindeki FETÖ'cü yapılanmaya ilişkin haberlerini herkes hatırlar. yirmi bir Haziran iki bin on altı tarihli Pilotları kalpten götürdüler başlıklı haberimiz bu kapsamda en önemli haberlerimizden biriydi. İşte o haberin yayınlanmasından önce bazı dostların tavsiyesiyle görüştüğüm tabip subaylar oldu. iki bin on altı yılı Haziran'ı aynı zamanda Ramazan ayıydı. Bir tabip subayla hastanenin birinin kamelyasında sohbet ederken birden etrafımızda eli sigaralı ve çay bardaklı tipler türedi. Tabip subay bir an tedirgin oldu. Ne oluyor diye sordum. Bunları görüyor musun? Bunların hepsi FETÖ'cü. Oruç tutmadıklarını belli etmek için her gün böyle ellerinde sigara, bardak gözümüze sokar gibi geziyorlar dedi. Bir de kurum içi internet ağı, intranetteki hesaplarını görseniz, onlardan daha ileri Atatürkçü yok sanırsınız diye de ekledi. Yine darbeye günler kala İzmir Başsavcı Vekili Okan Bato'nun T S K içerisindeki FETÖ'cü yapılanmaya ilişkin soruşturmasını haberleştirmiştik. O soruşturma kapsamında haberleştiremediğimiz çok önemli bir itiraf vardı. Daha doğrusu haberleştirmeye fırsat bulamadan darbe olmuştu. Subay olduğu anlaşılan bir gizli tanığın itirafı. İşte o ifade. Gizli tanık Abdullah, Fetullah Gülen'in özel odasında üç kişi baş başa kaldık. Kendisine kurmaylık sınavlarını kazanamadığımdan dolayı üzüntümden ve yaşadığım stresten bahsedince bana kazanan arkadaşlarımız için sevinelim diyerek sarıldı. T S K'dan ayrılmak istediğimi dile getirdim. Bana ayrılman doğru değil. Hizmetteki her T S K mensubu hizmet hareketi içinde bizim için çok kıymetli dedi. Eşimse kurmaylık hakkı bittiği için kapanmak istediğini söyledi. O da eşime kapanman doğru olmaz. Herkes sizi böyle tanıdı, bu şekilde çok daha fazla dikkat çekersiniz diyerek müsaade etmedi. Eşimin diğer sorusuysa çocuklarımızı tedbir için cemaatin okullarına gönderemiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor oldu. Kendisi cemaatin olduğu anlaşılmayacak özel okullar kurduklarını, bu hususta talimat verdiğini belirterek abilerinizle görüşün. Ankara'daki bu okullara sizi yönlendirsinler. Bu okullar sizin, hakim, savcı ve bürokrat kesiminden özel nitelikte arkadaşlarımızın çocukları okuyabilsin diye kuruldu dedi. Böyle okul var mı, varsa nerededir diye Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinden bilgi edinmeye çalışırken on beş Temmuz oldu. Darbeden birkaç gün sonraydı. T V Net'in yayınına gelen bakanlardan birinin danışmanıyla sohbet ederken aradığım okulu buldum.
Danışman arkadaş, Hüseyin Bey başıma ne geldi bir bilsen dedi. Hayırdır dedim. Evime yakın diye oğlumun ön kaydını yaptırdığım bir özel okul için Milli Eğitim'den aradılar. Oğlunuzun kaydını oradan alın dediler. Niye diye sordum. Anafartalar Koleji'nin sahibi Hakan Çiçek, ihanetin en önemli merkezi Akıncı Üssü'nde yakalandı dediler. Danışman o gün daha da çarpıcı bir olay daha anlatmıştı. Kayıt sırasında başörtülü bir veli vardı. Sırf başörtülü olduğu için onun çocuğunun kaydını almadılar dedi. Evet, aradığımız okulu hain darbe girişiminden sonra bulduk. Daha sonra da benzer diğer okullar ortaya çıkarıldı. İzmir'de Cumhuriyet, İstanbul'da Sirus Kolejleri. Başka kaç tane var bilmiyoruz. Hala var mı onu da bilmiyoruz. FETÖ elebaşı Gülen, Mısır'ın darbeci katili Sisi'nin televizyonuna verdiği mülakatta Türkiye'deki darbeyi ulusalcı ve laik bir kesim yapmış olabilir diyor. Kesinlikle doğru söylüyor. Çünkü kendisi teröristlerini ulusalcı, laik kemalist, Atatürkçü kisvesi altında T S K'da barındırdı. Evet, darbeyi Atatürkçü görünümlü FETÖ'cüler yaptı. FETÖ'cü denilince birileri hemen gözlerini muhafazakar insanlara çeviriyor. Halbuki Pensilvanya şeytanı her kılığa girmiş. En büyük ihaneti de Atatürkçü, ulusalcı, laikçi kılığına giren FETÖ'cüler yaptı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan gibi aldatıldım deme cesaretini gösterememenizi anlıyoruz. Ancak şurada FETÖ yok, burada Fethullahçı olmaz, şu FETÖ'cü olamaz, bunun FETÖ'yle işi olmaz gibi peşin hükümler belirtmeyin. FETÖ her yere, her kesime sızdı. Her yerde ve her kesimde bu hainleri bulmamız lazım. Akıncı Üssü'nde yakalanan sivillere baktığımızda ilahiyatçı Adil Öksüz ve ultra Atatürkçü Hakan Çiçek'i görüyoruz. on beş Temmuz ihanetinin içinde iki yüze yakın FETÖ'cü general çıkınca bu kadar FETÖ'cü T S K'ya nasıl sızdı sorusuna mevcut ve eski komutanlar efendim çok iyi gizlendiler diye cevap verdiler. İyi de nereye gizlendiler? Masanın altına mı, dolabın içine mi, yoksa kapının arkasına mı? Tabii ki Atatürkçülük kisvesinin arkasına saklandılar. Bu şeytani hareket kimimizi namaz kılarak, kimimizi kılmayarak, kimimizi oruç tutarak, kimimizi tutmayarak, kimimizi ayran içerek, kimimizi rakı içerek, kimimizi başörtüsüyle, kimimizi derin dekoltesiyle aldattı. FETÖ denince sadece muhafazakar, dindar insanlara ya da kurumlara bakarsak darbeyi nereden yediğimizi anlayamayız.